Arkadaşlar bugün e, Şahin'le drift yapacağız. Hadi bakalım. Yarışmacımız Yaşar. Deniyor, deniyor. Ve güzel bir drift. Gidiyor, kapısını açıyor. Kapıyı yerine ışığı açıyor, kapıyı da açıyor. Kapılar açık. Adam nerede? Adam nerede yarışmacımız? Biraz da ben yanmayayım bari. Yaşar, Yaşar abartma Yaşar. Lan. Ah. Lan. Aşağı Yaşar. Oğlum lan. Ya nasıl yapacağız? Ee, nasıl yapıyoruz ki oğlum? Abi. Kaldık. Ee, bunu ben nasıl düzelteceğim? Tekrar başlayacağız. Başladık. Şimdi buradan güzel bir dönüş yapacağım. Çakarak güzel bir dönüş. Arkaya dönmeyeceğim yoksa bug'a giriyor. Yanmayalım. Mecbur döneceğiz. Nasıl yapıyor anlamadım hala şuna. Şu vitesi nasıl yapıyor hala anlamadım. Ha. Bize ne dokunuyormuşuk lan? Anladım, bundan sonra daha iyi. Konuya bakın. Oğlum G T A der miydi lan bu? Of, efso döndük. Eski manyak torosçulardan kim kaldı? Tabii ki de ben kaldım. Bak bu. yüz yirmiye mi başladı Tofaş? Modifiyelidir. İyi kaydırdım ama. Oh. İlk başta biraz şöyle bir drift şeyi öğrenmemiz lazım.
Burada drift'e dönmemiz lazım. Hadi. Uf, buradan daha iyi. Daha zor ama daha efso. Hani sola dönmem lazım. Sağ. Hadi. Bir tane şey yaptık. Kaç dakika oldu? Güzel çakarak dönme. Tam bu bu kadar yeter. Ne yapalım? Oyna diyelim. Toplama, park, serbest, yarış pisti. Serbest. Aha. Buğulak. Anne. Polis olduk la. Bindik arabaya. Bu ne? Oha! Çok gerçekçi. Önü açıyor, arkayı açıyor. Hatta kapıyı açmak var, bu gerçek hayat ama. Aa, G T A gibi lan. G T A'da Toros şeyi gibi. Arabadan inme de var. Açtım mı ne oluyor? Hiçbir şey. Oğlum dur bak, insan gibi süreceğim. Böyle bir, bir ara bunu ım, bunun adını ne yapalım? Tofaş oyunu yapalım. Hmm, tof, diğer bölüm Tofaş oyu, oyununda ım, kurallarla oynadım. Yani hiç ya polis bey, yani şey yapmadan, hmm, hiç öyle adam akıllı sağ servisten gidip kimseye hava atıp çekilmeden kırmızı ışıkla bekleyip, bak çok gıcık ama Polis abi dur. Kes lan. Yeşil ışık oldu mu? O döndüyse ben giderim ama. Gerçek hayatta yavaşlamak lazım. Işık şöyle döneriz. Hadi biraz, biraz olacak tabii o. Şu şey biraz olacak. Gerçek dedik ama biraz olacak yani o. Çarpmak da var. Şehirde dolaşak biraz. Tamam hadi insan gibi gidiyorum yavaşlayıp. Dur. Şahinimiz çok basıyor. Ya. Bak gerçekten sıkıldım. Bu diğer bölüm bunları yapamayacağız ama bu bölüm yapacağız. Bu bölüm bir deliliğimizi yapalım. Ondan sonra ana kaza. Neyse işte şehir modu da böyleymiş. Bu iki üç bölüm olur. Bize de ıı, bu şehirde ıı, biraz dolaşacağım. Şey kurallara uyarak. Şimdi bir iki iki üç dakika şey bir yapalım. Hmm, kuralsız. Kuralsız sürmeyi bir yapalım. Ya da kurallı sürme yapalım o zaman. Dur. Böyle yapalım. Işıkları aç. Bu arada sembol ha şey vermeyi unuttuk. Döndüm mü otomatik olması yani otomatik olması lazım ama otomatik olmuyor. Aa, lazer olmaması biraz normal gibi. Ben seni bekleyemem kardeş. Mecbur gidiyorum ben. Abi de eski Şahincilerden kim kaldı kardeş? Şöyle sessiz sürmeyi bir öğrenmemiz lazım. Yani şöyle düz sürmeyi yoksa direkt gideriz. Basamıyorum ki.
Tepsiyim nereye dönecek bu? Bay bay. Size uğraşamam. Kaç dakikadır benimle oyun oynuyorsun gibi. Neyse biz yerimize gidelim dur. Bak ara sıra sinirlendim şöyle var. Hadi oğlum oynatma lan. Aa, sağ boşmuş. Polis bey üzgünüm. Elveda. Tamam. Biz garaja gidelim. Hmm, bu oyunun işte bir bölüm şey yapacağız. Diğer bölüm gerçek şey yapmadan yapacağız bu Şahin oyunu. Bir de rampalar var. Diğerinde rampa yaparız. Yani iki üç bölüm olursa belki. Dur, arabamızı geliştirebiliyor mu? Geri garaj. Heh, renk. Of abi, Tofaş her zaman kırmızı. Turuncu Tofaş mı yapak? Gel. Turuncu Tofaş yaptık. Camlar turuncu. Bütün paramı harcayacağım turuncu. Rüzgarlık yok. Rüzgarlık olacak ama. Of şu havalı. Ama sağ on beş. Bu üç bin. Bak şu güzel. Şunu aldık. Teker. Teker önemlilerinden. Bak şu güzel ha. Bir de şunlara bakak da. Bak. Şu beş de güzelmiş. Şimdi beşi unutmayalım. Uf, yediyi unutmayalım. Dur. Yok abi. yedi bir güzel. Bütün paramızı harcayacağız. Çıkartma. Ne olsun? Yarı şey olsun. Bayağı az paramız kaldı bu arada. Arka yazı. Ne yazabiliriz?
Hmm. Dibi. Aa. Anam dibi yazıyor. Oy, efsane oldu. Işıklar. A- Abi ne var? Sarı. Mavi yapak. yirmi beş bin bittik. Plaka ve şey kalmış zaten. Plaka. Hmm. Doğru. T L yazacağız ilk. T L. Aa, T L olmayacak o zaman. Sadece o zaman dibi. Lan olmuştu. Neyse ben yapıp geleyim. Ha, bunları yapabiliyor. Ya, sıfır dursunlar abla. Bize gerek yok. Plakayı da yaptık. Tamam, arabamızı yaptık. Neyse, bye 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 bye.